Dedim şöyle. Hı, güzel. Şimdi arkadaşlar bugün neyi göreceğiz? Aslında biraz da biliyoruz. Etkinliklerimizde de yer vermiştik. Kenarlarına göre üçgen çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Ee, kenarlarına üçgen çeşitleri üçe ayrılıyor. Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen diye biliyoruz arkadaşlar. Gayet kolay aslında konumuz. Çeşitkenar üçgende ne vardı? Her kenarı farklı uzunlukta olan üçgenlere deniliyordu. Yani e, bütün kenarlarımız bu üçgenlerimizde farklı olacak diyoruz arkadaşlar. Buradaki örnekteki gibi beş santim, altı santim, yedi santim diye görüyoruz. Hiçbir kenarı aynı değil. İkizkenar üçgende neymiş? İki kenarı eşit uzunlukta olan üçgene denir deniliyor. Çok güzel. İkizkenar üçgen ikiz kardeşten gelsin. İki tane aynı kenarımız olacakmış gibi düşünelim. Fark ettiyseniz arkadaşlar iki kenarı aynı, karşılıklı olan, bakın açının karşısında olan e, kenarlarımız aynı ve iki açımız da zorunlu olarak aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Aynı kenar uzunluğuna sahip kenarların karşısındaki açıların ölçüleri de eşittir. Zaten burada yazdığı gibi ikiz kenarların, ikiz kenarlara bakan açıların ölçüleri birbirine eşit olacaktır arkadaşlar dedik. Devam ediyorum. Eşkenar üçgenimiz varmış. Eşkenar üçgenimiz neymiş? Her kenarı aynı uzunlukta olan üçgene denirmiş. Ve ikizkenarın çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. İkizkenarımızda her açının ölçüsü neymiş? altmış dereceymiş. İç açılarımızın toplamı da neydi zaten? yüz seksen dereceydi. Eğer hepsi aynıysa her biri altmış derece olması gerekiyor zaten dedik. Bütün kenarlarımız aynıysa bütün kenarlarımız da aynı uzunlukta olacak diyoruz ve açılarımız da aynı e, değerde olacak diyoruz arkadaşlar. Burayla ilgili anlamadığımız bir yer varsa parmak kaldıralım. Yusuf'un parmağı kalkık. Yusuf ne oldu? Söyle bakalım. Anlamadığım bir yer var mı?
Hocam yok, şey anlamadığım bir yer yok. Açık kal açık kalmış.
Ha.
Siz hani parmak kaldırmayı demiştiniz. Açık kalmış o yüzden.
Tamamdır. Kapat bakalım. E, heh, Cihan'ın sanırım bir sorusu var.
Ah, tamam, kapat, kapatalım.
Sorusu olan yok sanırım. Cihan da bir an kaldırdı indirdi deniyordu sanırım özelliği. Tamamdır. Şöyle bir örneklere geçelim. Bir iki örneği ben yapayım. Sonrasında devam edelim arkadaşlar.
Hocam ben sesimi kapatıyorum.
Tamamdır. Kapat. Şöyle. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Çizim yapmıyoruz. Ee, bu özelliği kullananları teker teker görebiliyorum ders sırasında. Bak hala çizim yapıyorlar. Evet. Kapatıyorum. Ee, devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ne diyor? Kenarlarına göre çeşidini belirleyeceğiz. Efe sesini kapattım. Ee, gör, görmüş olduğumuz Efe sesini kapatıyorum diyorum.
Tamam hocam.
Sesin açık kalmasın. Sesinde çok fazla patlama oluyor. Diyorum ki üçgenlerimizin kenarlarına göre çeşidini belirleyiniz diyor. Bütün kenarları eşitse neydi? Eşkenar üçgendi arkadaşlar. Bakıyorum üç santim, beş santim, dört santim var. E, bütün kenarları farklı. O zaman bu nedir? Çeşit kenar. Bir çeşit deriz hani böyle. Çeşit çeşit kenarımız var gibi düşünelim arkadaşlar. Eşkenarda da eşitlikten gelsin. İkiz kenarda da ikiz kardeşten gelsin gibi düşünebiliriz. Yusuf Emir parmak kaldırdın, indirdin.
Hocam bunları not alabilir miyiz deftere?
Bunları şöyle not al. Çünkü ben hızlı hızlı geçiyorum. Ben bunu YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyduğumda YouTube videosunu izleyerek not alabilirsin mesela. E, hem sesin açıkken şunu cevapla bakalım. Şu üçüncü örneğimize bir bak bakalım. Üçüncü örneğimizde nedir bu üçgen kenarına göre?
Hocam bu çeşit kenar üçgen.
Bravo. Çeşit kenar mı? İkizkenar.
Evet, ikiz.
İkizkenar. Niye ikizkenar? Söyle bakalım. on iki santim.
İki tane on iki santim var. Eğer on ikinin yerine on üç santim olsaydı çeşit kenar üçgen olurdu.
Heh, aferin sana. Devam ediyoruz. Dördüncüsü. Dördüncüsü. Parmak kaldır bakalım. Dördüncüsü ne? Tanju. Söyle bakalım.
Öğretmenim dördüncüsü ikizkenar.
Neden ikizkenar? Söyle.
Öğretmenim çünkü ikisi yirmi santim yirmi santim, diğeri yirmi dört santim.
Aa, aynen öyle. Aferin sana. Devam ediyoruz. Bundan sonraki neymiş bakalım. Şu üçgen nasıl bir üçgen? Kim söyleyecek? Zühre Naz. Sesini açtım. Söyle.
Çeşit kenar.
Çeşit kenar. Doğrudur. Bravo. Sonraki kim olsun bakalım? Cansu.
Hocam bu üçgen ikizkenar üçgeni.
İkizkenar üçgeni doğrudur diyoruz arkadaşlar. Gayet kolay dedik. Ee, şöyle ufak bir etkinliğimiz varmış. Şöyle ben bir tane yapayım. Hatta bunu direkt göstereyim size arkadaşlar. Bunu da sizin yapmanız biraz zor olabilir. İkizkenar üçgende ne olacak? İki tane kenar eşit olacak. Eğer buna değer verin deseydim ne olacaktı arkadaşlar? beşe beş demişiz burada. iki de kısa kenarımız olmuş oluyor. Yani ikizkenar üçgende iki tane kenarımız eşit olması gerekiyor. Çeşit kenarda da nasıl olacak? Bunu da ben yapayım. Mesela buraya ne diyelim? beş, altı, dokuz olsun. Çeşit kenarsa diyelim ki farklı farklı değerler alacak diyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli değil. Geçtim. Ha, şimdi şöyle bir olayımız var. Birimleri sayarak, teker teker birimleri sayarak bu üçgenlerin çeşidini belirleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle iki üç tane örnek alalım. Şöyle iki tane örneğimizi alalım bakalım. Bir bakın arkadaşlar. Telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, elinizle böyle bir sayın bakalım birimleri. Bunlar nelermiş işte. Birimine göre değerini yazın. İşte e, defterinize yazabilirsiniz. Boş bir müsvedde kağıdınıza yazabilirsiniz. Sonra bunların değeri neymiş bir görelim.
Parmak kaldıranlardan cevabı alacağım. Kenarına göre nasıl üçgen? Kenarına göre arkadaşlar. Kenarına göre nasıl üçgen? Evet, birincisi için kim söylesin? Ee, Berat söylesin bakalım. Berat, birincisi ne sence? Sesin açık. Berat. Berat'tan ses gelmedi. Başka söyleyecek olan Eda Nur. Açtım sesini, söyle canım.
Ee, eşkenar üçgen.
Eşkenar üçgen diyorsun, emin misin?
Eminim.
Eminim diyor. Bakalım. İkizkenar üçgen. Yanlış. Peki neden yanlış? Bir bakalım.
Oo.
Şimdi arkadaşlar bir sayalım. bir, iki, üç, dört. Buradan saydık. bir, iki, üç, dört. Sonra buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra sen dedin ki bu eşkenar üçgendir dedin, değil mi? Bu yanlış oluyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi birimler soldan sağa ve yukarıdan aşağıya göre ee, birim olarak sayılıyor arkadaşlar. Çaprazlama birim olarak ne yazık ki sayamıyoruz arkadaşlar. Çaprazlama daha uzunmuş gibi düşüneceğiz. Burayı unutmuyoruz. O zaman burası dört birim. Burası da dört birim ise zaten burası arkadaşlar fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört birim olarak geliyor. Ama çaprazlama biz birim olarak sayamıyoruz bunu. Çaprazlama daha büyük oluyor. O yüzden buna ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. Peki bundan sonraki yan tarafta olan sizce bu nedir arkadaşlar? Düşünelim bir. Çok iyi düşünelim. Uzunluklara şöyle güzelce bir bakın arkadaşlar. Birazcık yorum yapmanızı istiyorum burada.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii ki, buyur.
Şey, hani şuradan şey deyince ben şuradan böyle çizim ekle gözüküyor. Ondan şöyle çizmeden yapabilir miyim?
Çizmeden yapabilirsin, problem yok. Yani mantığınıza göre söyleyin arkadaşlar. Hadi birim saymanız önemli ama mesela bunda birim saymanız o kadar çok gerek yok. Çok belli.
Hocam cevabı söyleyebilir miyim?
Ahmet kim söyledi onu? Eda Nur mu söyledi?
A- Ahmet Doruk.
Ahmet Doruk söyle bakalım.
Çeşit kenar üçgen.
Çeşitkenar üçgen mi? Bakalım. Çeşitkenar doğrudur.
Evet, eşit kenar üçgen.
Neden peki? Hemen söylüyoruz arkadaşlar. Çeşitkenarı zaten burayı sayabiliyoruz. bir, iki, üç, dört birimlik burası.
Diğerleri sayılmıyor zaten.
Diğerleri zaten sayılmıyor arkadaşlar. Şu simgeyi yapan silsin.
Değil mi de?
Arkadaşlar diğerleri zaten sayılmıyor ama fark ediyorsanız şu kenar şu kenardan daha kısa, bu kenarda ortancaymış gibi düşünün.
Orası dört mü?
Hani,
Aman dört.
Evet.
hani küçükten büyüğe kenarları sıra, sıralayabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar dedik. Ee, bu da aynı etkinlik. Şuraya geçelim. Ha, şöyle bir etkinliğimiz varmış. Şimdi bize
Hocam verdiğiniz ödeve benziyor.
benzer. Bize şimdi ne vermiş? Kenar uzunluklarına vermiş arkadaşlar. Kenar uzunluklarına göre bu üçgenin çeşidine bakacağız. Hadi bakalım. Birkaçını ben cevaplayacağım. Birkaçını siz cevaplarsınız. Sıra sıra ya da beraber de cevaplayabiliriz. Etkinliğimize göre çeşitlenecek. Evet.
Hocam çizim ekleden yazabilir miyiz sizin söz hakkı verdiğiniz arkadaşımız?
Ee, şöyle çizim ekleden yapmayalım. Zaten çizimlik bir işimiz yok. Ve e, çizim ekleme olayı çok uzun sürüyor.
Tamam.
Derslerimiz çok kısa olduğu için sıkıntı oluyor arkadaşlar.
yirmi beş dakika dersler.
Hocam ilkini söyleyebilir miyim?
Yani otuz dakika da işte. Evet, şöyle bir e, sıradan bir şey yapalım. İsmail. Bakalım bugün sesin gelecek mi? İsmail'in hep sesi gelmiyor gibi oluyor.
Öğretmenim.
Heh.
Hocam yok.
Söyle İsmail.
Öğretmenim birinci olan eşkenar üçgen.
Eşkenar doğrudur. Aferin sana. Evet. Ee, Efe Poyraz yeni parmak kaldırdı. Söyle bakalım ikincisini.
İkinci çe- çeşit kenar.
Bakalım çeşit kenar mı? Çeşit kenar doğrudur diyoruz arkadaşlar. Ee, bunu da ben yapayım. Canım çekti. on santim on santim diyor. İki tanesi aynı, üçüncüsü farklı. O zaman bu ne oldu? İkizkenar üçgen oldu arkadaşlar. Aynı şekilde diğerinde kız arkadaşlarımızdan Nisa Nur söylesin bakalım. Nisa Nur. Geliyor mu sesin? Hadi Nisa Nur.
On altı.
Kanka yok.
E, ikiz dakika.
İkiz kenar dedin sanırım.
İkizkenar üçgen öğretmenim.
Aferin sana. Peki bir sonraki nedir sizce? Kim söylesin? Ee, Yusuf Emre söylesin. Yunus Emre söylesin.
Tüh be, çok yakında.
Hocam bu e, ikizkenar üçgen.
İkizkenar. Kusura bakma, ismini şey yapamıyorum. Bir anda böyle yukarıya aşağı gidiyor isimler. Ee, tamamdır.
Önemli değil hocam.
Ee, bir sonrakini de şöyle kalkmayanlardan bir tane bulalım ya. Zeynep Nur.
Ya.
En aşağılarda gördüm seni. İsmini açtım. Söyle bakalım Zeynep Nur. Bu nedir bir sonraki? Zeynep Nur. Zeynep Nur açmış kaçmış sanırım.
Zeynep'ten ses gelmiyor.
Hmm, gelmiyor. Ee, Zühre Naz. Zühre Naz'ın sesini açalım be.
Çeşit kenar üçgen.
Çeşit kenar. Aferin sana. Bilal.
Efendim.
Bilal söyle bakalım. üç, beş ve dört. Bu nasıl bir üçgendir?
Çeşit kenar üçgen.
Güzel. En sonuncusunu da ben yapayım. Zaten çok kolay.
Ve
dokuz, dokuz, dokuz.
eşkenar üçgen.
Eşkenar, üçgen. Gayet güzel. Şimdi de şöyle bir şey vermiş. Şimdi biz açılardan da bahsetmiştik arkadaşlar. Açılara dikkat ediyoruz. Mesela birincisini ben yapayım. Aşağıda verilen üçgenlerde soru işaretiyle gösterilen açıların ölçülerini bulunuz diyor mesela. Soru işaretiyle gösterilen açıların ölçüsünü bulalım.
Ne bu?
Mesela birincisinde nasıl yapacağız? Şimdi bu bir eşkenar üçgen değil mi? Bakın iki tane kenarı aynı. O zaman bu soru işaretiyle gösterilen yer, dinleyelim.
Geldim.
Bu soru işaretiyle gösterilen yerler iki tane olacak değil mi? Çünkü iki tanesi de aynı olması gerekiyor. İkizkenarda karşılıklı bakan açılar birbirine eşit. E, İkizkenar olan kenarlara bakan açılar birbirine eşitti. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? Kim söyleyecek? Dersin başında söylemiştim. Hemen atlayabilir bilen cevabı.
yüz seksen.
yüz seksen doğru. Şimdi öyle bir şey ki şöyle düşünelim arkadaşlar. Ee, doksan derecemiz zaten elimizde var değil mi? doksan derecemiz zaten elimizde var. doksan derece ile iki tane soru işaretini topladığımızda bize ne verecek arkadaşlar? yüz seksen verecek değil mi? Peki doksan derece ile neyi toplarsam yüz seksen, doksanla neyi toplarsam yüz seksen eder arkadaşlar?
doksan.
doksan.
doksan eder.
doksan.
Hocam.
Ha, o zaman o zaman bu iki soru işaretinin toplamı ne olması gerekiyor?
doksan hocam.
doksan derece olması gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Birisi
Evet hocam.
Evet hocam.
kırk beş, diğeri de kırk beş.
İki soru işaretimizin toplamı doksan sa bir tane soru işaretimiz ne olur? İki tane aynı şey.
kırk beş.
Aynen öyle. Bravo size. Çok iyi.
kırk beş.
O zaman bir tane soru işaretimiz nedir? kırk beştir.
kırk beş.
kırk beş.
kırk beş derecedir. Oo, birinin sesi patladı. Şöyle bir kapatıyorum bütün sesleri. Tamam.
<laughs>
Ee, şimdi arkadaşlar iki soru işaretimizin toplamı doksan derece ise bir tanesi de kırk beş derece dedik. Gayet güzel. Şimdi bir tane daha sorumuz varmış. Bu aslında böyle e, zor işlemli bir soru değil. Bu çok kolay bir soru. Bir tane açımız neymiş? yetmiş beş derece arkadaşlar. İkiz kenara bakıyormuş. Diğer açımızın ne olduğunu soruyor. Bakın o da ikiz kenara bakıyor. Parmak kaldır. Sakın cevabı atlama. Parmak kaldır. Ee, Efe Poyraz söylesin bakalım cevabı. Efe Poyraz.
Hocam az önce dediğiniz gibi yetmiş beş yetmiş beşe bakıyorsa yani anla
yetmiş beş yetmiş beşe mi bakıyor? yetmiş beş ikizkenar gibi.
<laughs> yanlış söyledim.
Heh. İkizkenarın baktıkları açılar birbirine neydi?
O yetmiş
Eşit.
eşitti.
O zaman bu soru işareti ne olur?
yetmiş beş.
Evet.
Güzel. O zaman aynı şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Bunlarda da aynı mantıkla düşünebiliriz.
Hepsi bütün açılar yetmiş beş oluyor hocam.
Ya bütün açı var yetmiş beş olmuyor. Hmm, öyle bir şey yok. yetmiş beş ile yetmiş beşin toplamı ne?
Nasıl? yetmiş beş ile yetmiş beşin toplamı yüz elli.
Allah.
yüz elli.
yüz elli. yüz elli ile neyi toplarsak yüz seksen eder?
otuz.
Ha, yani bu bilinmeyen açımız ne olur?
Yani hepsi yüz seksen mi olacak hocam?
Sus.
otuz. Yani hepsinin toplamı yüz seksen olacak. O zaman ne olacak?
O zaman anladım.
iki yetmiş beşimiz yüz elli ise yüz seksen olması için otuzla toplamamız gerekiyor gibi düşünebiliriz. Ama burada ona bakmıyoruz çok arkadaşlar.
Anladım hocam.
Zaten bize direkt açıları soruyor. Şu soru işaretimiz ne olur? İkizkenarlara baktığı için altmış derece. Bu da aynı şekilde arkadaşlar.
Of ya, niye gelmiyor?
Tıpatıp aynı sorular elli derece diyoruz. Gayet kolay idi. Böyle bir testimiz var. Bu testi zaten ben size vereceğim. Şöyle hemen bir birim küplerle ilgili bir et şeyimiz varmış, konumuz varmış. Şuna şöyle bir bakalım. Bununla ilgili aslında birkaç etkinlik vermiştim size. Şöyle bir bakalım.
Evet.
Açılımı verilen küpü oluşturma, birim küple yapı oluşturma diye bir konumuz varmış arkadaşlar. Mesela e, küpün açılımı. Küpün açılımını hepimiz biliyoruz. Böyle bu keşke yan yana olsaydık da size böyle bir etkinlik yapıp bunu birleştirip gösterseydim. Küpün açılımı bu şekilde olabilir arkadaşlar. Tabi bazen değişebiliyor. Örnek bir küp açılımı vermiş. Ne diyor? Verilen yapılardaki her sütunda bulunan birim küp sayısı en üstteki birim küpün içine yazılır. Sonra bu sayılar toplanıp yapının kaç birim küpten oluştuğu bulunur. Ha, diyoruz ki şu sağdaki etkinliğe bakalım. Bak sağdaki örneğe bakalım. Burada kaç tane küp var? Bir tane.
Tamam, yapıyorum.
Burada kaç tane küp var? Bakın yukarıdan aşağı sayıyorum. Bir, iki tane küp var. Bakın burada bir tane varmış gibi gözüküyor ama bak bunun altında da küpler var.
Üç.
Unutmayın. Bakın bir, aynen iki tane daha var.
İki tane daha var. Üç tane.
O yüzden üç olduğu için buraya üç tane yazıyoruz arkadaşlar. Burada kaç tane birim küp vardı?
Arkası iki.
İki.
iki tane vardı.
Toplamı yedi.
Ee, yani bunların toplamı ne oluyor?
İki öğretmenim.
Bakın aşağıda demiş. üç birim küp, iki daha beş, iki daha yedi,
Sekiz birim küp.
Sekiz.
bir daha sekiz ediyor arkadaşlar.
Yedi çok geriden geliyor.
iki, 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 dört, beş, altı, dört, iki, dört.
Şöyle bir tane, şöyle bir tane etkinlik vermiş arkadaşlar. Şöyle bir tane etkinlik vermiş. Etkinliğimize şöyle bir bakalım. Diyor ki aşağıda verilen açılımlardan küpe ait olanları işaretleyiniz demiş. Şimdi baktığımızda hangileri sizce küpe aittir? Bir düşünelim arkadaşlar.
Ben düşündüm hocam.
Ben de düşündüm.
Bana
İkinci öğretmenim.
Ben de. Ben de hocam.
şöyle num şöyle numaralandırmalar yapayım arkadaşlar. Ona göre hani bir dört ya da iki üç ya da dört beş
İkinci ve üçüncü.
Yok söylemeyin.
dört. Söylemeyin. Aynen söylemeyin.
Tamam.
Düşünün.
Ee, kaldırmadıklarımdan şöyle. Ee, Yusuf Emir'e bir söz verelim ya. Yusuf Emir söyle.
Ben
Ho- hocam ikinci ikinci cevap bir küpe aittir.
Peki başka bir küpe ait olan var mı?
Hocam bir de üç çünkü bir olamaz.
Bir olamaz dedim. Peki dört olabilir mi?
Dört olabilir.
Olabilir diyorsun. Şöyle bir bakalım. Cevabımız neymiş? iki ve üç arkadaşlar. Peki neden?
Hmm.
Bir düşünelim. Şimdi küp açılımında her zaman ve her zaman bunu isterseniz e, not alabilirsiniz daha sonrasında. Arkadaşlar küp açılımında her zaman bakın nasıl yapıyoruz? bir, iki, üç, dört tane e, yüzlerimiz var. Yan yana olacak şekilde.
Evet hocam.
iki tane
Hocam iki dakika tuvalete gidebilir miyim?
git bakalım hadi. <laughs> Dersten önce tuvalet ihtiyacınızı giderin arkadaşlar. İki tane de bir yukarıda bir de aşağıda olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Nerede olduğu çok önemli değil. İki tane bir yukarıda bir de aşağıda olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman baktığımızda bir kere daha bakalım şu etkinliğimize. Neden bu ikisi oldu? Bakın bir, iki, üç, dört yan yana, bir tane solda bir tane sağda. Ya bunu ters çevirdiğiniz zaten yukarıdaki aynı şekilde oluşuyor. Bu neden oldu bakıyorum. bir, iki, üç, dört yan yana, bir tane yukarıda, bir tane aşağı, bir tane solda, bir tane sağda gibi düşünebilirsin.
Ho- hocam.
Peki bu niye olmadı? Hemen söylüyorum. bir, iki, üç, dört tane. Bakın bir tane sağda, bir tane daha sağda. O zaman bu olmaz. Bu bir küp açılımı değildir. dört tane bitişik, bir tanesi solda ya da sağda ya da yukarıda veya aşağıda yönüne göre değişebilir dedik arkadaşlar. Şöyle ikinci etkinliğimize bir bakalım. İkinci etkinliğimiz ne var? Bir hocam dedi söylesin. Hemen onu şey yapmayalım.
Hocam hani şey daha deminki etkinlikte dördüncü soru vardı ya, en son dört.
Evet.
Onun olmama sebebi çünkü hocam sağda
Hocam sesim geliyor.
Geliyor.
ve sağda ve solda üçüncüdeki gibi olmaması ve fazla oluyor.
Olmamasından dolayı. Evet, aynen öyle. Şöyle bir etkinliğimiz varmış. Bakın arkadaşlar, istiyorsanız evde birim kareleri keserek böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Ben direkt bunun cevabını açacağım arkadaşlar. Böyle bir etkinlik yaptığımıza göre diyor işte e, renkleri nasıl olur gibilerinden bir şey vermiş.
Kare.
Yani belli bir yönden bakılınışı nasıl olur gibi demiş.
Kare oluşuyor bu.
İstiyorsanız siz evde böyle bir etkinlik yapabilir misiniz? İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, altı tane belirlenmiş kareyi bu şekilde kesip yapabilirsiniz arkadaşlar dedik.
Geldim hocam.
Bizim için önemli olan şuradaki etkinlik. Şuna bir bakalım. O biraz beş
Dakikamız kaldı.
Hani şey.
beş dakikamız kaldı arkadaşlar. Şöyle, evet.
Hocam şey, yarın canlı dersimiz olacak mı?
Yarın bilmiyorum, idare ayarlarsa olabilir arkadaşlar. Canlı dersin günü ya da saati olmuyor biliyorsunuz. Akşamdan bildiriyoruz size. Şimdi diyor ki aşağıdaki verilen yapılarda kaç eş küpten
Tamam.
Hocam.
oluştuğunu yazınız diyor. Soruyu bir söyleyeyim.
Ne diyor? Kaç eş küpten oluştuğunu yazınız diyor. Ee, bunu hemen yapalım. Bitireceğim zaten arkadaşlar. Sonra sorularınızı alacağım. Rahat olun. Şimdi burada kaç tane birim küp var? Bir düşünüyoruz. Baktığımızda arkadaşlar burada bir tane var. Burada bir tane var. Bakın sayıyorduk, hatırlayın. bir, iki, üç, dört tane var. Şöyle yanına yazdım. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Topladığımızda bir, iki, dört de topladım altı, yedi, sekiz birim
Sekiz.
Sekiz.
küpümüz burada varmış diyoruz. Aynı şekilde siz de yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle şuna bakalım bir. Parmak kaldır. Eğer bulan varsa sakın ha söyleme. Sakın ha söyleme. Tepelerine yazarsanız daha iyi olur. Ben yanlarına yazdım ama mesela şöyle bir, bir, dört.
Hocam yazarsak gözükür ama yazalım mı?
Yani etkinlik verdiğimde ya da deftere yazdığınızda tepeye yazın anlamında diyorum canım ben.
Tamam. Ben yazdım zaten.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Hocam.
Ben seçiyorum arkadaşlar.
Parmak kaldırıyoruz çünkü.
Ee, parmak kaldırıyoruz. Esma Nur söyle. Esma Nur. Kaç birim küp var?
Hocam sekiz tane var.
sekiz tane varmış dedi arkadaşınız. Peki e, sekiz tane mi var peki burada birim küp?
Hayır.
Hayır.
Farklı bir fikri olan varsa söylesin. Kim söylesin? Farklı fikrim var desin biri.
Hocam.
Hocam benim farklı fikrim var.
Hocam benim.
Hocam benim.
Benim
Zührenaz.
Hocam ben yana
Zührenaz.
Hocam on tane var.
bakmış.
Zührenaz söylesin. Ses çok karışıyor.
Hocam on tane var.
on tane var dedi. Bakalım on mu? Evet on arkadaşlar. Peki nasıl on?
on tane var.
Sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Ve dört tane yine burada var arkadaşlar.
Ben böyle
Toplamı ne olur? Bakın üstlerine yazdıklarımızı topluyoruz. Kaç tane varsa en tepesine yaz. dört, bir daha beş, bir daha altı, dört daha on ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde e, şunları da hemen bir biri söylesin şunu.
Hocam
Şu üçüncüyü biri söylesin.
söyleyeyim.
söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyeyim.
Hocam şöyle. Hocam ben söyleyebilir miyim?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ben kaldıracağım. Söyleyebilir miyim demenize gerek yok. Ben kaldıracağım. Rahat olun. Ee, kim söylesin?
Buldum.
Bilal. Bilal söylesin bakalım. Burada kaç birim küp var?
Şimdi şimdi.
Hocam on altı.
on altı. Bilal on altı mı dedin?
Emin misin Bilal?
Evet.
Bakalım bir on altı mıymış? Burada dört tane vardı değil mi arkadaşlar? Burada da dört tane var. Burada da dört tane var. Bakın aşağıya doğru sayıyorsunuz. Zaten yan yana olanlar, böyle bitişik olanlar hep aynı olur arkadaşlar.
on altı.
Burada iki tane var. Burada da iki tane var. Toplamı kaç eder? on altı ediyor dedik arkadaşlar.
Ee, devam ediyorum. Şunu da hemen ben kısaca yapayım. Sonra sorularınızı alacağım arkadaşlar. Baktığımda bir, iki, üç, dört tane birim küp var. Bakın bir tane dört birimi yazdım. Sonra zaten hepsi eş arkadaşlar. Hepsi aynı. O zaman bunun yanındaki de dört olur. Bu da dört olur. Bu da dört olur. Bu da dört olur. Ve bu da dört olur. Kaç tane dört var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dördümüz var arkadaşlar. Bunların hepsini toplarsanız ya da kısa yoldan altı tane dört için altı kere dört derseniz arkadaşlar yirmi dört tane
yirmi dört. yirmi dört.
Yirmi dört.
birim küpünüz olduğunu buluyorsunuz dedik. Evet, dersimiz e, burada bitti arkadaşlar. Şöyle bir elli saniyelik ufak hemen bir hızlıca soru alacağım. Soru sormak isteyen var mı derslerimizle ilgili, herhangi bir konuyla ilgili?
Yok hocam.
Bunun var mı? Var var evet.
Benim yok.
Yok hocam.
Hocam çok kolay olduğu için sorun yok.
Hocam. Yok hocam.
Ne şimdi gelmiyor ya?
Hocam çok güzeldi bu ders.
Aynen. Derslerimiz zaten kolay. beşinci sınıfa geçtiğimizde birazcık zorlanacağız. Size böyle zor sorular göndereceğim. Böyle dördüncü sınıf.
Hocam biz şu an dördüncü sınıf bir şey yapıyoruz.
Evet, dördüncü sınıfın ikinci dönem konusunu yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de diyorum. Ne kadar basit geliyor.
Hocam,
Bunlar basit. Beşinci sınıfta biraz zorlanacağız. Biri hocam dedi hızlıca sorsun. Bitecek çünkü süremiz.
verdiğiniz ödev ne zamana kadar olacak?
Şimdi ben bir ödev vereceğim size. Ee, akşam cevaplarını göndereceğim arkadaşlar. Ee, dersimiz bitti. Esenlikle kalın diyorum arkadaşlar. İyi günler.